Daha ilk defa sizinle konuşuyorum. Nasıl gidiyor ders? May I ask something before?
İTÜ'de yüksek lisans yapıyorum.
Boğaziçi Üniversitesi'nde nanoteknoloji üzerine çalışıyorum. Merhaba.
Yok.
Tamam ya, bu videonun girişi mirişi yok.
Merhaba.
Merhaba falan yok.
Şey yok.
Yapamıyoruz ya.
Yok, yok.
Yapamıyoruz. Bugün Boğaziçi Üniversitesi'nin online eğitiminin ilk haftası.
İTÜ'nün de ikinci haftası online eğitiminin.
Biz de üniversitede bu korona döneminde online eğitim nasıl oluyor?
Biz neler yaptık lisans hayatımızda, lisans üstü hayatımızda? Bunları konuşacağımız
Bunları anlatacağımız, konuşacağımız bir video çekmek istedik. Hoş geldiniz.
ders. <laughs> Bu sıkıcı günümüzde bize eşlik edeceksiniz. Çok mutluyuz. 9.30'dan 4.30'a dersim var benim.
Benim yok. Benim 2 tane var.
9.30'dan 4.30'a. Benim de iki tane var ama 9.30'dan 4.30'a.
Anladık, 9.30'dan 4.30'a.
<laughs> Anladın mı? 9.30'dan 4. O zaman derse girelim.
Hoş geldiniz. İlk dersimiz başlasın.
Ne dersine gireceksin Nazlı?
Photochemistry.
Havalı. Ben neye gireceğim? Yönetim ve organizasyon.
Seninki de havalı ha.
Yönetirim.
Foton.
Tamam, yönetirim.
Ben de foton saçarım.
Organizasyon.
Kameram açık, yapma şöyle şeyler.
Yarım somon ekmeğini gösterdin mi? Hocana.
Let's remember.
May I ask something before?
Yeah, of course, but before that, let me explain this table to you. İyi haftalar, görüşmek üzere. Sağlıkla kalın.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın.
Tepkisi. İkinci kez merhaba. Kartımız dolmuş. Çektik, konuştuk, konuştuk. Hepsi gitti. Şimdi dersim bitti benim. 2.30'da bir dersim daha var. Ama çok açım. Şimdi yemek yiyeceğiz. Makarna yapacağım. Kıymamız var. Kıyma makarna işte, çok da bir olayı yok.
Makarna. Lisans ve yüksek lisans hayatını anlatır mısın?
Ben Boğaziçi Üniversitesi Turizm İşletmeciliği bölümünden bu 2020 yılının yaz aylarından birinde mezun oldum. Birinde diyorum çünkü Haziran'da derslerimiz bitti ama malum korona dolayısıyla Ağustos'ta bir mezuniyetimiz oldu. Öyle. Turizmci olmak istemiyorum. Bunu sonra da konuşabiliriz. Şimdi de İTÜ'de yüksek lisans yapıyorum. İşletme yüksek lisansı. Onun ilk hafta dersleri bitti. Bu ikinci haftası daha. Bu kadar sanırım okul hayatım.
Neden yüksek lisans yapıyorsun?
Ben de bilmiyorum aslında.
Soruyu beğenmedi.
Ben mezun oldum. Sonra bir yerlerde işe başladım. Ama o işi pek sevmedim. Bir ajans, PR ajansında. Bunu da izlerlerse Röpçük diye.
Aman biten bitmiştir, giden gitmiştir, gittiği gün bitmiştir.
Ve aynı zamanda da ne yapmak istediğimi çok bilmiyordum açıkçası. Kurumsalda falan da çalışmayı denemek istiyordum ama onlar için de hiç stajım falan yoktu. Ben de dedim ki en azından bir işletme yüksek lisansı yapayım. Yani yanında da işte staj bulurum. Biraz daha böyle de iş hayatına hemen girmek istemedim açıkçası. Benim sebebim buydu. Yani öyle yok akademisyen olayım, bıdı bıdı gibi dertlerim yok. Aslında bizim Boğaziçi'nde de gördüğümüz derslerin çoğu işletme dersleri. Hatta şu an aldığım derslerin çoğunu böyle bir biliyorum gibi de geliyor. Yine de İTÜ'de iyi okul, işletme de olur.
Ne kadar kendinden emin bir kariyer planlaması bu.
Ne kadar idealistim değil mi?
<laughs> Üzerine düşünülmüş, tartışılmış, en iyisine karar verilmiş, gelecek...
<laughs> Resmen.
Özür dilerim.
Evet Nazlı Taylan. Bize lisans hayatından bahset.
Lisans hayatım bitti Ece. 2014 yılında girdim Boğaziçi Üniversitesi'ne. Kimya öğretmenliği bölümüne girdim. Sonra 2 sene okudum ve dedim ki kimya bölümüne geçeyim.
Bunu nasıl yaptın? Bize birazcık küçük küçük şu küçük inekliğinden bahseder misin? Hadi. Hadi ne olur.
Nasıl yaptım? Kimya bölümü...
Ne kadar çalıştın? Ha, Ece'ye gelip demedin mi? Sınavım çok kötü geçti. Sonra ben destekliyorum, böyle yaparsın yaparsın. Sonra bir bakıyoruz Nazlı Taylan 90 almış.
Tamam, evet, böyle dönemlerim oldu.
Neyse.
İnek bir öğrenciyim. Kabul ediyorum. Üzerime gelme. Her sene bölüm değiştirmek için tüm okuldan mesela bir bölüme 3 kişi falan alınıyor. Benim girdiğim senede de tek kişilik <laughs> kontenjan açılmıştı.
Ve seni aldılar.
Evet.
Sonra?
Şimdi yüksek lisans yapıyorum. Yine kimya bölümünde, yine Boğaziçi Üniversitesi'nde. Nanoteknoloji üzerine çalışıyorum.
Başka ne yapıyorsun peki?
Özel bir okulda laboratuvar asistanı olarak çalışıyorum. Kurum ismi vermeyeyim tabii.
Kızımız çalışkan ya. Kızımız çalışkan. Bak Ece Memiş yatarak <laughs> okul bitirdi.
Kaç ortalamayla mezun oldun?
2.95.
Oha, iyiymiş.
İyi mi? İyi o.
3'e yakın olduğunu bilmiyordum sen. <laughs>
Nasıl gömdü beni ya? İşte inekleri bu yüzden düşüyorum.
Hayır.
Ama hiç çalışmadım.
Ya bir de çalışsam neler yapacakmışsın kardeşim.
Yapardım bence de.
Helal olsun sana.
Ama pişman değilim.
Ve yemeğimiz. Bunu şimdi gömeceğiz ikinci dersimizden önce. Ellerine sağlık Ece.
Hanımlığım bu kadar.
Sen olmasan aç kalırdım.
Ehliyetim gelmiş.
Isırayım hadi, aç fotoğrafını göster.
Niye ısırıyorsun ya?
Hayırlı olsun.
Teşekkür ederim artık vın vın.
Ece ders dinliyor numarası yaparken <laughs> ben de ikinci dersime giriyorum. Introduction to Heterocyclic Compound. Yani heterocyclic bileşiklere giriş dersi. Nazlı kaçar. Dersin adını yanlış söylemişim. Chemistry of Heterocyclic Compound'muş. Introduction falan değilmiş. <laughs> Heterocyclic bileşiklerin kimyası.
Bizim için şu an çok şey değişti.
Deal with the asset valuation in depth. Maybe at the end of this course, the last week,
Ne dersindesin?
Accounting.
12 week, I'm not sure, but the
Muhasebe yani.
13 dakikada biten ders yapmışlar. Yazılı olmayan kurallar vardır. Bir tanesi de ilk gün ders işlenmez arkadaşlar. Canım hocam dersi işlemiyor. Pazartesi günkü dersin <laughs> saatinde yarıya indirdi. Yüksek lisans böyle bir şey, bizi de okuyor zannediyorlar işte. Benim bitti canım ya, senin daha var mı?
Hadi git de buna oyna, tüplerinle oyna.
Kalbim. Arkadaşlar bugünkü derslerimiz bitti.
<laughs> Sonuna geldik artık, sonunda yani gerçekten.
Evet bitti. Benim laboratuvara gitmem gerekiyor. Tüplerimle oynayacağım. <laughs> Neyse.
Sonra da antrenmana gideceğiz. Ben de eşyalarımı falan hazırlayacağım.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz. O zaman haftaya bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Oldukça abone olun <laughs> ve beğenin. Buraya kadar izlediyseniz zaten net abone olmuşsunuzdur. Canım. Görüşürüz.
Teşekkür ederiz.